Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. İsrail basını yazdı. Türkiye ile işbirliği yapmalıyız. A B D'nin EastMed projesinden desteğini çekmesi sonrası İsrail'in yeni alternatiflere yönelmesi gerektiğini belirten İsrail basını, Türkiye'yi de içine alan bölgesel işbirliğine zemin oluşturulmalı ifadesini kullandı. İsrail basını, rotayı yeniden hesaplamanın zamanı geldi başlığıyla çarpıcı bir analiz yayımladı. A B D'nin desteğini geri çekmesi, projeye dahil olan ülkeleri hayal kırıklığına uğrattığını yazan İsrail basını yeni alternatifleri işaret etti. Sahadaki gerçeklik sebebiyle A B D'nin kararına şaşılmaması gerektiği ifade edilen haberde, projenin gaz hattının döşenmesinin teknolojik programlanması, değişken enerji fiyatları, jeopolitik çalışmalar, fosil yakıtlara karşı tutum ve enerji şirketlerinin istekliliği gibi önemli zorunluluklarla karşı karşıya olunduğuna dikkat çekti. A B D'nin EastMed kararının İsrail'i alternatif bir plan düşürmeye ittiğini ve Ankara'dan gelen olumlu sinyaller ışığında Türkiye ile işbirliği olasılığının incelenmesi gerektiği ifade edildi. Doğu Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölge alanındaki durumun karmaşık olduğu vurgulanan haberde ise gaz ihracatı alanında Türkiye'yi de içine alan bölgesel işbirliğine zemin oluşturulmalı denildi.